Arkadaşlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Haftalık kapanışlarımızı aldık. Yeni haftaya da başlamak üzereyiz. Peki yeni haftada dolarda, altında, gümüşte, borsada ve kripto paralarda bizi neler bekliyor? Tüm enstrümanları konuşacağız. Önemli haber akışları gelmeye başladı. Özellikle size son çektiğim videoda kimsenin göremediği bir ayrıntıya dikkat çekmiştim. Kriz seviyesini aştığımızı, önleminizi almanız gerektiğinizi belirtmiştim. Tabii ki de videonun içeriğinde Japon yeninin son zamanların en yüksek seviyesine ulaştığı ve kritik seviyeyi aştığımızı, bununla ilgili oralardan haber akışları geleceğinden bahsetmiştim ki Cuma günü arkadaşlar bir anda Japonya'dan yene müdahale geldi ve haberler dünyada bir anda kasıp kavurdu. Oradan gelen haberler çok sert müdahale etti. Eğer ki etmeseydi zaten bunun sonuçları ağır olacaktı. Ben size bunu perşembe günden açıkladım. Herkes niye altın düşüyor, niye gümüş düşüyor, niye emtialar düşüyor derken bunun sebeplerini size tabii ki de bilimsel veriler ışığında aktarmıştım. Çünkü bu kriz seviyesi dediğimiz seviye 97 Büyük Asya krizindeki o seviyeydi ve aşmıştık arkadaşlar. Kimse anlam veremedi altının düşüşüne vesaire ama Japonya'nın müdahalesiyle zaten son alımlar geldi altına, gümüşe ve diğer emtialara. Bunları size tabii ki bu olayları gerçekleşmeden son videoda anlattım ve şu an tüm dünya Japonya'nın dolara müdahalesini, yene müdahalesini konuşuyor. Eğer etmeseydi bunun sonuçları ağır olacaktı ve size zaten buradan bunları aktardım. Son videoya göz atın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Japonya gerçekten kritik yerde müdahale etti. Peki bu hafta ne olacak? Dalga boyları artacak diyorum. Nerelerde artacak? Bu tabii ki bu müdahale başlangıç olabilir. Arkasından bu müdahalelerin devamı gelecektir ve dalga boyları artacak. Bahsedeceğim nerelerde artacağından, bundan sonra altında gümüşte ne olacağını teker teker konuşacağız. Konuşmadan önce hemen duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. Nedir bu hediye? Kendi kullandığım %85, %90 oranında başarı oranı sağladım stratejilerimi hediye ediyorum. Bu bir hediye etkinliğidir ve katılmak ise çok basittir. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olursanız gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel stratejiler, katılmanızı tavsiye ederim. Zaten alanlarda bunu belirtiyor. En son kazanan kişiler, son videodaki kazanan kişiler yorumların en üst kısmında duruyor. Bana mail atmaları durumunda hediyelerini alabilecekler. Bu arada kripto paralarla ilgili, ilgilenenlerle ilgili çok önemli veriler topluyorduk 2,5-3 aydır ve bu veriler arkadaşlar yavaş yavaş sonuç vermeye başladı. Nedir bu veriler? Biraz bahsedeyim. Bazı günler arkadaşlar borsa, algoritma ve hacim üçlemesinde topladığımız verilere bakarak hangi altcoin'lerin yükselebileceğini kestirebiliyorsunuz. Son bir haftadır deniyorduk. Ufak ufak da Telegram kanalında paylaşıyordum. Sonuçlar gayet güzel. %15, %20, %30 gibi karlar gördük.
Bunları da zaten Telegram'dan paylaştım. Yükselmeden önce paylaştım. Bu veriler ışığında paylaştım. Grafikle ilgili alakalı bir şeyler değil. Verilere bakarak o gün hangi coin'in yükselebileceğini kestirebiliyorsun. Şu anlık güzel gidiyor. Telegram'dan paylaşıyorum. Yakında alımları da kapatacağım. Aşağıda Telegram linki var. Eğer ki ilgilenen varsa katılabilir. Ücretsizdir zaten. Yakında dediğim gibi Telegram'a alımları kapatacağım. Bu veriler ışığında paylaşmaya devam edeceğim. Yani güzel sonuç aldıkça buradan herkes faydalansın isterim. Gerçekten ortada büyük bir emek var. Yani 3 aydır toplanan veriler var ve gerçekten çok güzel sonuçlar aldık arkadaşlar. Bakın TVK %22, daha sonra CVP almıştık %12,5 ve daha yukarısını da gördü daha sonra. Gibi gibi karlar. RSR yine aynı şekilde %12 üstü kar. Buralarda zaten son ekranı attım. CLV %12, TVK %15, CVP %15 gibi gibi karları gördük. Dileyen katılabilir. Aşağıda link var. Yakında alımları kapatacağım. Şimdi arkadaşlar Japon yeni, bakın ben size son videoda anlattım. O kritik seviyeyi sizlere aktardım. Kimse konuşmuyordu. Kimse niye altına düşüş geliyor bunun sebebini bilmiyor. Çünkü bu gelen düşüşün teknik olarak hiçbir anlamı yoktu. Bu gelen düşüş şuna benziyordu altındaki. 2020, 2019 yılında patlak veren Covid-19'da hatırlıyorsunuz arkadaşlar, dünyada Mart ayında bir anda böyle yayılmasıyla beraber altına, borsalara bir anda böyle sert satışlar gelmeye başlamıştı. Geçtiğimiz hafta içinde altına gelen satışlar bununla benzerdi. Ve kimse anlam veremiyordu ve ben dedim ki bakın bu altına gelen satışın sebebi Japon yeninin kriz seviyesini aşması arkadaşlar. Çünkü Japon yeni bakın 97-98 yıllarında 150'ye doğru bir atak gerçekleştirdi. O zamanlar tabii ki 97-98 Asya krizi patlak verdiğinde ons altında çakılmıştı. Ons altın o zamanki grafiğine baktığımızda hemen şöyle bir o yıllara dönmek istiyorum. Kısaca da hemen tekrar hatırlatacağım. 97-98, bakın şu günler arkadaşlar, her pazar açılışında 97-98'lerde sanki borsada taban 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 gider gibi böyle açılışlar gerçekleştirmiş ve ons altın 410 dolarlardan 255 dolarlara düşmüş. Asya krizi patlak verdiğinde Japon yeni kriz seviyesini aştığında. Yine aynısını yaşadık geçen hafta. Bunu veriler ışığında sizlere aktardım ve Japonya'dan müdahale geldi arkadaşlar. Şu an herkes Japonya'nın yene ve dolara müdahalesini konuşuyor. Tabii ki ben size bunları olaylar gerçekleşmeni anlattım. Peki bundan sonra ne olacak? Yani Japonya güzel yerde müdahale etti. Diyorum ki dalga boyları artacak. Bu müdahalelerin devamı gelecek. Tabii ki müdahaleyle beraber öncelikle Dolar endeksi 114'lerden tekrar dönüş sağladı. Belki buradan tekrar bir 114 vesaire yapar ama 114 aşamadıkça en azından aşağıda şöyle 111'leri kırıp 109'lara doğru birkaç hafta içerisinde geri çekilme hareketleri görebiliriz. Bu da piyasaları biraz olsun rahatlatacaktır. Japonya çok güzel yerde müdahale etti. Şunu da belirtmek istiyorum. Bakın dünyada arkadaşlar bu küresel emtiaları, ondan sonra dolar endeksini vesaire kontrol edebilecek 2-3 tane ülke var. Birisi zaten doların sahibi, doları kontrol eden, doları basan, rezerv para sahibi Amerika. Bunu hepimiz biliyoruz. Diğeri ise Japonya'dır arkadaşlar. Japonya bakın bir zamanlar negatif faiz veriyordu. Ve rezervleri oldukça sağlam. Ellerinde trilyonlarca dolar rezerv var. Altın vesaire bunları hiç saymıyorum bile. O yüzden Japonya'nın müdahaleleri çok önemli. Dolar endeksine dediğim gibi 114'lere belki şöyle birkaç atak daha gelebilir. Hafta içi 113'lere doğru çıkabilir ama buraları geçemezse şöyle alçalan tepeler oluşturup şöyle bir de 111'i kırarsak birkaç hafta içerisinde 109'a doğru gevşeme. O da altında vesaire daha da güzel yerlere gelebilir. Bakın altın da çok kritik yerden döndü. Altın demişken hemen altın analizimizi de yapalım. Bakın 1624'e iğne geldi. Hani buralarda zaten öyle bir kırdı ki destekleri. Kimse anlam veremiyordu ama hiç kimse de o Japon yenine göremedi arkadaşlar. Bunları size aktardım. 1623'lerden bakın çok güzel döndü. Şurada bir direnç vardı. Buraya da kırdı. Güzel. Belki hafta içerisinde şöyle hareketli ortalamalara doğru bir geri çekilme olabilir. 1640'lara doğru ama burada tutunacağını düşünüyorum ben. Ve altında tekrardan 1680'lere doğru bu hafta içerisinde bir hareket gelmesini bekliyorum. Yani bu haftanın desteği 1640 altında, yukarıdaki çıkışlarda 1680'lere doğru devam edecektir. Ons altın değerlendirmişken gram altına tekrardan şurada ikili dip yapıp yukarı attı. Yani 980, 985, 990 buralar alım fırsatıdır. Tekrar gelirse alınır. Zaten bu seviyelerdeyiz. Hedef tekrardan önce 1030, daha sonra da 1068'e doğru yükselişlerin devamını bekliyoruz. Tabii ki burada artık Japon yenini de takip edeceğiz. Çünkü Japon hükümeti atacağı adımlar tüm piyasaları bundan sonra ilgilendirecek. Ben buna yen dalgası diyorum. Yen dalgası gerçekten bundan sonra konuşacağımız başlıca konular arasında. Japon yenine de yani şöyle 148'in altında kaldırmayı başarsalar, 148'i geçirtmeseler tekrardan şöyle bir 140'lara doğru gevşeme görülür ki bu da piyasaları çok rahatlatır. Artık Japon yenindeki hareketler, Japon yeni düşüyorsa altın, gümüş, borsa, Bitcoin, kripto paralar yükselecek. Japon yeni çıkıyorsa bunlarda satış gelecek arkadaşlar. Artık yen böyle bir özellik kazanacağını ben düşünüyorum Japon yeninin. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Şimdi dolarla devam edelim.
Dalga boyları artacak dedim. Bakın dalga boyları artacak derken altında mesela bu hafta geçtiğimiz haftalarda düşüş geliyordu ama böyle baktığımız zaman hani kısa vadeli böyle hareketlerdi. Şimdi dalga boyları artacak. 1680'e giden hareketler, 1640'a inen hareketler. Bu tarz hareketler göreceğiz. Yani 1640'ı destek yapıp buradan 1680'e giden hareketler. O yüzden dalga boylarının artacağını ben düşünüyorum. Dolar TL tarafı, faizler tabii indi. %10,5'lara kadar indik faizlerde. Dolarda şöyle bir durum var. Dolardaki durumu şöyle anlatayım ben size. Şöyle bir kapatalım şunları. Bakın arkadaşlar, şurada dolarda şunu söylemek istiyorum ben size. Geçtiğimiz dönemlerde şurada 10-14 civarları bir direnç olmuştu ve aylarca buraya geçemedi. Sonra işte Rusya-Ukrayna savaşıyla kırdı geçti. Ve 14'leri kırmasıyla beraber neredeyse 70 kuruşluk 1 TL'lik bir hareket geldi. Önce 14.70'lere doğru bir atak, 70 kuruşluk, sonra geri çekilme ve 15'lere giden hareket. Yani 70 kuruşta 1 TL'lik bir hareket geldi. 14.95-15'lerde tekrar bir direnç oluşturdu. Aylarca geçemedi. Sonra kırdı hareket gitti ve şuralardaki dirençler teker teker kırıldı. 17.40'ları geçememeye başladı sonra. 17.40'lardan satışlar yedi vesaire, müdahaleler vardı yaz aylarında hatırlarsanız. Daha sonra 17.40'ları da kırdı ama aylarca takıldı burada ve tekrardan şuraya gitti 17.90'lara. Gene böyle 50 kuruşluk, 60 kuruşluk, 70 kuruşluk hareket. Sonra 17.94'leri direnç yaptı. Yine buraları haftalarca, aylarca geçemedi. Kırdı. Bu sefer gitti 18.60'a, yine 60-70 kuruşluk hareket. Şimdi ise 18.60'larda bir direnç var. Yani buranın üzerine çıktıkça geri çekiliyor. Burada bir direnç oluşturma çabası var. Hatta oluşturdu. Tabii burası eninde sonunda kırılacaktır ama yani burada tabii müdahale var. Yani faizler indirildiği halde burada bir satışla vesaire bir müdahale olduğunu görebiliyoruz. Kırıldı an bir 60-70 kuruşluk hareket gelecek 19-10 ama geçtiğimiz dönemlerde yani buraları kırmadan önce böyle bir aşağı iğneleme vesaire yaptığını gördük. Mesela şuradayken 17.40'lardayken bir anda böyle 16.40'lara kadar indi, tekrar hızlı bir şekilde toparladı. Bu tarz hareketler gördük. Gene şurada işte 17.95 direnç yaptığında böyle 17.70'lere kadar inen hareketler gördük vesaire, böyle aşağı doğru iğnelemeler gördük. Yine benzer şeyler olabilir. En son 18.60'ların kırılacağını ben düşünüyorum ama kırılmadan şöyle bir 18'lere doğru, 18-15'lere doğru bir geri çekilme hareketi görebiliriz, 18-17'lere doğru. Hani bunlar da geçtiğimiz dönemlerde yapılan hareketler. Yani şu an dolar üzerinde inanılmaz bir baskı var. Böyle baskılanan şey de sıkıntılı bir şeydir. Yani o patladığında, o sıkışma bittiğinde, o baskı bittiğinde Hareket sert bir şekilde gelir. O yüzden sıkıntılı. 19.10'lara hedef ama gitmeden önce dediğim gibi son bir geri çekilme yapabiliriz dolarda. Maalesef yukarı yönlü trend devam ediyor. Sterlin TL soruldu son videolarda, şunu söyleyebilirim. Hani sterlin TL'de şurası alım fırsatıydı bakın. 20.20. Bunu belirttik zaten. Hatta burada çizimimizi yapmışım. Burayı test edecek ve yukarı dedik ve gerçekleşti 18.20 ve 21.80'e doğru gidiyor şu an. Hani 21.80 ilk etapta aşılmayabilir. Tekrar 20.20'lere bir kez daha gelme ihtimali var önümüzdeki dönemde. Bu haftayı kastetmiyorum, önümüzdeki dönemlerde. İlla ki sterlin almak isteyenler 20.20 TL'yi beklesinler. Yine aynı şekilde Euro TL çok güzel döndü 17.90'lardan. Hani ben ya 17.90 ya da 17.60'lardan bir dönüş bekliyorduk zaten. Şunu söyleyebilirim. 17.60'lar test edilmedi. 17.90'lardan dönüş aldık ama 18.44 ara direnci var. Geçilirse 18.80'e bir atak. Oraya geçemeyip tekrardan 18.20 ve 17.80'lere doğru geri çekilmeler görebiliriz. Yani şu anlık yükselen trend devam ediyor. Bu haftada muhtemelen Euro'da ve Sterlin'de devam edecek ama illaki almak istiyorum, bir geri çekilme daha olur mu diyenler için hani bir kez daha şöyle 17.80 vesaire ben bekliyorum. Bunu da belirteyim, yani buradan 18.40 18.80'e de gitsek bekliyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi borsa tarafı arkadaşlar, bakın borsa tarafında, borsaya geçmeden önce gümüşe de bir değinelim. Gerçekten onunla ilgili de istek var ve son bir iki videodur değinmiyorduk. Gram gümüş TL 11'den tekrar destek aldı. 11.30 da aşmış. Hedef 12.30 arkadaşlar. Yani 11'i destek yapan gümüş önümüzdeki birkaç hafta içerisinde 12.30'u test eder. Yani gümüşte ben orta ve uzun vade adına pozitifim. Bunu belirteyim. 13.5 hedefim var. Yukarıda 16.75 hedefim var önümüzdeki dönemler için. 10 TL güzel alım yerleriydi. 11 TL'den de alınır, 10 TL'den de alınır. Orta ve uzun vade tutanlar için %50 kazandırma potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorum. Gümüş tutanlar, o yüzden portföyünüzü çeşitlendirmek istiyorsanız gümüş gerçekten güzel bir tercih olabilir. Borsa tarafı, borsada 3900 direncini tekrardan geçtik ama şurada şöyle bir ufak bir uyumsuzluk var. Hani bu uyumsuzluk sonuç verir mi bilmiyorum. Günlükte çok sıkıntı yok. Uyumsuzluktan kastım yani öyle çok büyük bir düşüş beklentim yok benim borsada. Şurada şöyle belki bir üçlü tepe oluşturmuş gibi duruyor. Hani belki şöyle bir 3800'lere doğru bir geri çekilme olabilir ama bunlar sınırlı hareketler. Hedefim benim borsada önce 4200 civarları, daha sonra da sene sonuna kadar 5000 civarlarını bekliyorum borsada. Bunu da belirtmiş olayım. Yani borsa yukarı arkadaşlar, iki ileri Bir geri şeklinde böyle kademe kademe yukarı gidişlerin devam etmesini düşünüyorum. Yani 3830 gelirse de alım fırsatı olur. Bunda geleceğinin garantisi yok. 3900 üzerindeki her haftalık kapanış bizi daha yukarılara taşıyacaktır. Hisse olarak Yataş hissesi vardı. Gözüme çarpan güzel bir hisse. Güzel. Yani burada 20 seviyesi aşıldığında bu hissede farklı şeyler konuşulur. Aşağıda 18 desteği var. 18 desteğini çok fazla ihlal edeceğini düşünmüyorum. Burada da yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Gelecek videolarda hisseleri daha da çeşitlendirmeyi düşünüyorum. Bitcoin tarafında arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şurada şöyle bir yapı oluşmaya başladı. Hani bakın şurayı bir destek yaptık ama az çok buraya her yaklaştığında alımlar geliyor şu sarı bölge aşağı tarafta ama her çıkışta da çıkışlar daha sınırlı kalmaya başladı. Yani böyle tepeler birbirinin altında oluşmaya başladı. Bu biraz sıkıntı. Yani önümüzdeki birkaç hafta içerisinde acilen 20.200 doları aşmamız lazım. Aşamazsak bir tur daha maalesef Bitcoin'i satacaklar. O da 17.800 vesaire, o destekler konuşulmaya başlanır. Hani bu hafta güzel müdahale geldi. Dolar endeksi düştü. Japon yeni düştü. Hani Bitcoin tarafı da buna bir tepki vermesi lazım. Yani bunlar güzel haberler. Pazartesi, salı 18.650 destek yapıp şöyle bir 20.000 denemesi gelmesi lazım. Hani bu hareket bugünlerde gelmiyorsa bu hafta içerisinde maalesef birkaç turda Bitcoin'i dövecekler. Bu şekilde gözüküyor. Ha tabii ki biz al sat yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi bakın video başında duyurdum. Güzel veriler var. Bu verileri kullanıyoruz. En son IDEX paylaşmıştım. Paylaştığım yerin bir tık yukarısında. Burada da çok inanılmaz bir sıkışma var. Hani güzel koruyor. Sürekli yukarı bir atak geliyor. Şu an 0.5873'lerde 6 senti kırdığı an hani şuradaki gibi şöyle bir savrulma görebilir. Çünkü geçmişte de hep bu tarz hareketler olmuş. Hareket güzel şekilde gidiyor şu anlık. Güzel. Yani bu hafta içerisinde bu coin'de %20, %30, %40'lık bir yükseliş görebiliriz. Bunun bilgisini vermiş olayım. Hani stop böyle 0.053, 54 bu civarlar %3, %4 zararla stop koyularak izlenebilir. %30, %40 potansiyeli olduğu düşüncesindeyim. Şimdilik arkadaşlar piyasalarla ilgili son düşüncem bu şekilde. Yeni haftada biz bunlar bekliyor. Dalga boyları artacak. Bunlara dikkat diyorum. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.